Fenerbahçe Futbol A takımı Sportif Direktörü Emre Belözoğlu, Sarı Lacivertli Kulübün gündemine dair açıklamalar yaptı. Caner Erkin'in takıma dönmesiyle ilgili konuşan Belözoğlu, Caner yanlış anlaşıldığından dolayı takım arkadaşlarına, hocaya bizim önümüzde üzgün olduğunu iletti. Bizim Samandıra'daki liderimiz Erol Bulut'tur. Hoca da Caner'in bizimle olmasını istedi, dedi. Belözoğlu hakkında çıkan istifa haberlerinin gerçeği yansıtmadığını söyledi. 40 yaşındaki futbol adamı, "Ben Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe ve Ali Koç'la bir yola çıktım. Vermiş olduğum söz doğrultusunda sonuna kadar sonuç ne olursa olsun burada çalışmaya devam edeceğim" dedi. Belözoğlu, Mesut Özil ve Mert Hakan Yandaş'ın basına yansıyan fotoğrafı ile ilgili, "Mesut'un sakatlığı aldığı sert darbeye bağlı. Biz oyuncularımızı profesyonel hayatta ve sosyal hayatlarında kulübümüzü nasıl ne kadar temsil ettikleriyle alakalı kendi aramızda değerlendirmeleri yapıyor ve oyunculara gerekli yerlerde müdahale ediyoruz. Ama futbolcular hiçbir zaman hiçbir yerin kölesi değildir" dedi. Fenerbahçe Kulübü Başkanı Ali Koç, Sarı Lacivertli futbol takımının teknik heyeti ve oyuncularıyla yemekte bir araya geldi. Fenerbahçe Canbartu tesislerinde düzenlenen yemeğe Başkan Ali Koç'un yanı sıra yönetim kurulu üyeleri Burak Çağlan Kızılhan ve Selahattin Baki ile Sportif Direktör Emre Belözoğlu katıldı. Yemekte Fenerbahçe Futbol Akademi Genel Koordinatörü Tahir Karapınar da yer aldı.